Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden.
Bahar.
Evet, Bahar yeni bölümüyle ekranlara geldi. Biz de hemen sizlerle beraber konuşalım istedik. O zaman evet, biliyorsunuz ki bir önceki bölümün sonunda biz büyük bir kaosun ortasında bırakmıştık onları.
Başlayalım.
Seren'in doğumu başlamıştı, hala fenalaşmıştı ve bölüm sonu e, görmüştük. Bölüm kaldığı yerden devam etmeye başladı ve inanılmaz bir panik halde bir taraf halayla ilgilenirken, ilgilenirken diğer taraf e, Seren'le ilgileniyor. Bahar Seren'le ilgileniyor. Aziz Uras şey, yardım çığlıkları diye ortalarda geziniyor. E, Timur ve Evren de e, halayla ilgileniyorlar falan derken e, ambulans çağrıldı ve hastane yolu tutuldu. Memlekette başka hastane yoktu. Memlekette başka doktor yoktu. Sadece o hastane ve o doktorlar vardı ve tercihlerini de oradan yana kullandılar. O hastaneye, çalıştıkları hastaneye gittiler efendim.
Ya tamam, ilk tercih olarak gidilmesi tabii ki yani en mantıklısı e, odur.
Çok normal.
Fakat e, ben fragmanı izleyince de aynı şeyi söyledim bu arada. Hani Bahar'da sizle fragman konuşmadığımız için size <laughs> söyleyemedim ama e, yani e, koskoca hastanede bir tane mi, Rengin mi var sadece diye fragmanda söylemiştim.
Evet.
Yok, Rengin yokmuş, başka da varmış ama işte gelmesi uzun sürdü, sonra Rengin var diye geri gitti.
Ben G T
Sonra asla Rengin'in hani ameliyata girip giremeyeceği belliydi, artık giremez falan dedi Evren ve sonra geri çağrılmadı. Son dakikaya kadar beklendi. Diğer taraftan bütün herkes şeye gitmiş, kongreye gitmiş.
geçmiş
İşte bir ara şey söylendi, her hastane, hastanenin kendine kadar e, doktoru var ama yani her hastanede her doktor aynı anda hepsi ameliyatta veya biriyle ilgileniyor mudur?
doktoru var.
Bu olasılık nedir?
Ya da
İstanbul <laughs> gibi bir yerde bir sürü hastane varken hepsinin hepsinde bir tane iki tane nöbetçi olsun.
yerde bir şey. Evet.
Ee, diğerleri kongreye gittiği için. Hepsi mi?
Böyleydi.
He, hepsi mi meşgul? Yani başka kimse gelemedi mi?
Ve baktığın zaman bir gün geçmiş oluyor. O bir gün içerisinde çevredeki hastanelerden herhangi biri ça getirilemiyor mu?
Evet, ertesi günde de kimse yok. Çevre ilden de mi yok mesela?
Yani acil bir durum, acil bir şey falan diye bu söylenemiyor mu?
Şey, yani hava hava tabii işte sıkıntıları vardı, işte şey, uçaklar iptal oluyor falan filan konuşuldu. Tamam ama yani il içerisinde aynı anda hani hepsi aynı anda her hastanede bak bir tane olsun.
Evet. İlçe içerisinde. Yok.
Kaç tane hastane vardır bir tahmin edelim. E, hepsi mi? Hepsinin mi hastası var acil?
Hepsinin hastası var.
Yani gelip işte bir saat, yarım saat artık hani ne kadar süre bilmiyorum. Ee, Seren'in ameliyatına gidecek.
Girecek.
Seren bir taraftan tutturdu tabii ki ben tanımadığım insanlar. Ama doktor yok. Burada doktor yok.
Evet. Yani yüzde sıfır nokta sıfır bir ihtimal olabilecek bir şeydir akıllara gelen ve o yaşandı.
O da geldi. Ya birazcık hani izlerken o çok gerçekçi gelmedi tabii ki.
Geldi onları buldu. Ya evet.
Bir taraftan da Aziz Uras ve Bahar. Şimdi Aziz Uras geçen hafta barıştık Aziz Uras'la. Efsun'la konuştu, demesi gerekeni söyledi. Evet dedik Aziz Uras sen, çünkü Aziz Uras daha önce de bizi sinir ettiği zamanlar olmuştu.
Anasının evine döndü.
Biliyorsunuz ki yani o çenesini tutamıyor, babası kılıklı olduğu için kendisi. Ondan sonra başladı yine Aziz Uras. Anne sen yapamazsın bilmem. E tamam sen yap o zaman.
Ay bölüm boyunca. O doğum başladığı andan itibaren bir Bahar'a söyledikleri, iki girdiği o soğukkanlılığını koruyamaması ve bir şeyleri yapaması, sürekli bağırması, sürekli ortalığı karıştırıp germesi, sürekli herkese bir şeyler söylemesi hiç doğru tepkiler değildi bence.
Evet, ortalığı daha çok karıştırıyor.
Özellikle bu adam bir e, asistan doktorsa tabii ki şimdi karısı olduğu için o duygusal yoğunluğa girmesini anlıyorum ama bir taraftan da şunu bilmeli ki bunu karşı tarafa göstermemeli.
Evet. Evet.
Normal şartlar altında da doktorlar böyle şeyler yaşıyor olabilirler. Böyle gerginlikler yaşıyor olabilirler. Çok çünkü bambaşka bir meslek yapıyorlar. Bunun tamamıyla farkındayım.
Seren'in gözü önünde yapıyor.
Heh, Seren'in gözü önünde, karının gözü önünde öyle bir şey altındayken herkes onun sakin kalmasını ve sen de biliyorken, onun sakin kalması gerektiğini biliyorken onun gözünün önünde bu kadar şey yapamazsın. Bu kadar derde giremezsin. Bu birincisi. İkincisi, ola ki başka bir yerde olsalardı bunlar. Balayından dönmemiş olsalardı, tatilde olsalardı ne yapacaktın tek başına?
He, o tatilde olsalardı. Ne yapacaktın tek başına oğlum?
Çocuklarım, benim çocuklarım, benim karım şunu demeyi bilmiyorsa ne yapacaktın?
Arabaya benzin almayı unutan bir adamsın sen.
Ne yapacaktın sen başka bir yerde olsa, yanında Bahar olmasa, baban olmasa, çevredeki doktorların olmasa sen ne yapacaktın o zaman?
Timur zaten. Timur koptu gitti, kopuk uçurtma.
Ay evet.
Timur'a da üzülüyorum ya.
Ay evet ya, ben de hala üzüldüm.
Ya ben zaten bu bölümde yani o kadar çok üzüldüm ki sürekli. Timur'a üzüldüm. Ondan sonra bölümün ortasında işte anladık ki hala gidecek.
Olacak olan olacak.
Ya biz de hani gitsin istemeyiz falan demiştik. Çünkü birazcık hani güzel olmuştu.
Güzel olmuştu.
Hem de o hepsi evde kalıyordu bu manayla.
Süreç içerisinde aynen.
Ee, halanın ama bu süre zarfında hiç kafa gitmedi.
Ay evet.
İlginç olan o. Hani hala şok geçirmesine rağmen kan değerlerinde falan problem oldu ama kafa gitmedi hiç.
<laughs> Ne oldu? Ama şey gitmedi.
Her şeyi anladı, unutmadı, geriye dönmedi falan.
Her şey okey dedi aynen.
Yani Timur'a gerçekten üzüldüm. Ee, Timur Evren çocukluk şeyleri.
Şeyleri evet gördük.
Öyle bir flashback gördük falan.
O güzel oldu. Benim hoşuma gitti bayağı.
Ee, evet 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 güzel oldu. Orası güzel oldu. Ee, ama yani Aziz Uras orada da mesela hani anlamadan, Allah'tan Timur hani şak diye söyleyebilen biri oldu.
Söyledi.
Bahar söyleyemediği için öyle mesela Bahar olsaydı onun yerinde, Timur'un yerinde Bahar olsaydı Aziz Uras'ı dinler dinler benim de babam yokmuş lafını söylemezdi.
Evet. Hı hı. Söylemezdi. Aynen.
Ama Timur şak diye söyledi. Nasıl hemen hemen Aziz Uras hemen toparlandı, kendine geldi.
Toparlandı.
İşte babamızın yanında olacağız falan dedi, kızları çağırdı. Sen niye annene bu kadar... Annen onun sırrını taşı. Hala var ortada.
Ortada.
Ee, bebekler var.
Bebekli var.
Ee, yapabilecek, en yapabilecek insan Bahar zaten.
Seren var. Evet.
Çünkü kadın doğumda rotasyonu en uzun süre onunkiydi.
Doğumdaydı. O da yaptı. Aynen.
Rengin desen gitti işte şeyle, e, adı neydi?
Tuğra'yla
Ha, Tuğra'yla gitti. Birbirlerini <laughs> zehirlediler. <laughs> Saçma sapan yerlerde Rengin ondan sonra sen bayıl bilmem ne yap. Bütün hastanede bunu öğrendi.
öğrendi.
Tabii Tolga'yla biz zaten Tuğra'yı gördüğümüzde Tuğra bambaşka bir insan çıkacak, fena biri çıkacak demiştik.
Gördüğümüzde bağımsız bir insan dedik. Aynen.
Ki zaten kendileri de dedi ki biz Tolga'yla geceyle gündüz gibiyiz falan filan.
Öyleymiş.
O zaten halinden, tavrından o da belli oldu.
Halini tavrından belliydi o. Ah, şimdi Rengin ne yapacak acaba? Bu saatten sonra ne yapacak?
Ee, kan kırmızı.
Gelen gideni aratırmış.
Yani,
Timur gitti, bakalım gelen nasıl geliyor?
yani ya Timur'dan kurtulmasına sevindim. Ya biz her zaman Rengin'in hani Timur için hayatını heba ettiğini söylemiştik burada.
Ay evet, o ayrı. Evet.
Ve onu hep hayatını heba etmeyip kendini de Bahar'la kıyaslamayıp kendi hayatına, kızına bakması gerektiğini söylemiştik. Ama Rengin tam tersi şeyler yaptığı için sinirlenmiştik. Fakat şimdi de bence şey yüzünden, Tuğra yüzünden, onun yüzünden Rengin'e üzüleceğiz.
Evet. Ve bu sefer Rengin yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş olacak ne yazık ki ve biz de ama böyle de görmek istemiyorum Rengin'i.
Evet.
Tamam, böyle bir şeyler yapıyordu şöyle bir ama bu saatten sonra düzelmesini istiyordum.
Kendine gelsin ama aynen üzülsün de istemiyorum. Yani bu kadının da hayatı boyunca hiç doğru düzgün bir ilişkisi olmadı yani.
Şey olmamış yani.
Tuğra ama kan kırmızı çıkacak gibi duruyor.
Ve yani sadece renginden dolayı değil, bütün hastaneye kan kırmızı olacak gibi duruyor.
Bütün hastane. Yani herkese bir kan kusturur.
Aynen öyle.
<laughs> Kızılcık şerbeti içtim dedirtir.
İşte
Çünkü hani Tolga bile e, müdahale etmeye çalıştı ama umuru bile değil.
etmeye çalıştı. Değildi.
E, a, Tolga demişken Tolga, Çağla.
Ay Tolga ya.
Yani bir ufak trip bekliyordum ben. Çok ufak yaptı. Ben biraz daha fazla yapar, biraz kızarız diye düşünmüştüm ama Tolga çok ufak yaptı. Çağla da kendini ezdirmedi. Evet, hatası var ama o hataya sürükleyen de Tolga'nın kendisiydi.
Evet.
Bunu da suratına söyledi. Çağla'ya bayılıyorum. Geçen videoda ne dediysek aynısını <laughs> Tolga suratına, suratına söylediği için çok rahatladım ve sonra onların barışması da beni çok mutlu etti.
Ay. Çok etti. Tolga'nın yerine başka bir erkek olsaydı çok başka şeyler görebilirdik.
Aa, Çağla'yı manipüle ederdi.
Kesinlikle ama Tolga inanılmaz bir çizgide olması gerektiği gibi.
Evet.
Ya mesela ilk hastaneye geldiğinde Çağla'nın direkt merhaba diye Çağla'ya yönelmesi de benim için böyle. Başka biri olsa yanından geçer gider, başka bir şey yapar, böyle bakar, bakış atar, bir şey yapar ama Tolga adam gibi adam gerçekten.
Evet, ben şaşırdım.
Ve yani gerçekten ama doğru olan şeyi yaptı.
Yani onların evrenle güzel bir ikililer.
Kesinlikle.
<laughs>
Ve ben double date görmek istiyorum artık, yeter. Bu şuramıza geldi.
Yani hani vakit olursa, bir mutlu olmaya zamanımız olursa, çocuklar da doğdu şimdi.
Olur da işe yarar.
Şimdi ben burada ben şeyden korkuyorum.
Sakın onu söyleme.
Bahar'dan.
Bahar'dan korkmuyoruz.
Ben Bahar'dan korkuyorum.
Efsun Hanım, Efsun Hanım kızıyla da barıştığına göre Efsun Hanım bakabilir.
Aynen. Anneanne olarak bak bak bakalım çocuklarına.
Baba tarafından da e, Nevroş ilgilenir, Gülüş, Gülçiçek ilgilenir.
Gülçiçek var, Nevra var. O gerçi Nevra beceremez öyle şeyleri ama o hani bir şey yapamaz.
Ama öğrenmiş de olur yani baktığın zaman.
Ortada Nevra dolanır.
Ha, aynen.
Gülçiçek, Gülçiçek ne yapacağız Gülçiçek?
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, Onlar bakar, onlar ilgilenir. Bahar ama bu saatten sonra asistanlığını bırakması gibi bir durum söz konusu dahi olamaz.
Evet, inşallah öyle bir şey olmaz.
Doktorluktan vazgeçemez yani. Devam etmesi gerek. Sakın öyle bir şey gir- getirmeyelim aklımıza ve öyle bir şey yapmayalım.
Şimdi ben e, Nevra da demişken Gülçiçek'le Nevra, Nevra biliyorsunuz ki Gülçiçek'in evine taşındı. <laughs> Reha Bey'le <laughs> aynen sokakta kalacağım diye çok korktu o.
Hemen, hemen.
Ee, ona da üzülüyorum ya.
Ya evet.
Nevra'ya da üzülüyorum. Hani kendisi de zor şeyler yaşadı tabii ki. Ama ben şey diye beklemiştim ya, o evden hepimiz Bahar'ın evinde kalırız diye beklemiştim.
Kalırız diye.
Yani şimdi Bahar eğer Gülçiçek'i göndermez, saçmalamayın o evde tek başına olur mu derse Nevra da o eve gelecek. Şimdi yine o evde görürüz. Ekstra Nevra ile Gülçiçek'i diğer evde görmeyiz diye düşünmüştüm.
Ama şöyle bir şey olur, onları ayrı görmemiz bu sefer artık hani Reha ve Gülçiçek arasındaki durumu özellikle Nevra'nın ilerletmesiyle beraber daha iyi olabilir diyorum.
He, evet.
Çünkü Bahar birazcık taş koyuyor gibi geliyor bana. Orada bir müdahalesi oluyor ister istemez.
Nevra ama.
Ama Nevra hiç öyle bir şey yapmaz.
<laughs>
Destekler, yönetir, böyle yap, şöyle yap diye onu bir itekler gibi geliyor.
O da açık açık söylüyor.
O açılır. Aynen.
<laughs>
Aynen. O yüzden hani bir süre en azından onların beraber, onların ayrı kalması gerektiğini düşünüyorum ne olursa olsun.
Hmm, olabilir evet, Reha ve Gülçiçek ilişkisi için güzel olabilir.
İçin çok iyi olur.
Belki işte Bahar ve Evren ilişkisi de. Şimdi Bahar ve Evren ilişkisi sadece şimdi Evren tarafından bakarsak yani kendinden bağımsız diğer insanların hayatları ve olaylarıyla ee, bu olayların içinde.
Bağımsız. Evet.
Yani Bahar'la sadece işte bu konularla ilgili konuşuyorlar, şey konuşuyorlar falan. Onların ilişkileri birazcık sığ kaldı. Daha ben daha böyle şey yani, okey zaten zar zor okey dedi Bahar.
Yani
Sonra bir o bir ufaktan bir şey krizi yaşadık. Hani ciddiye gider mi gitmez mi? Evren dedi ki hani ya ben onu şaka niyetli söyledim, işte halayı idare etmek için söyledim.
gitmez mi?
Orası öyle kapandı. Diğer konulardan bir daha asla konuşamadılar.
Aslında konuşamadılar.
Yani derken sadece onları öyle ufak ufak konuşmalarla görüyoruz.
Konuşma diyor.
Bakalım o nereye doğru gidecek.
Yani şimdi e, çocuklar doğdu. Maalesef halayı kaybettik. Birinin kesinlikle çok üzüldüm.
Yani ona çok üzüldüm.
Yani hiç öyle bir şey beklemiyordum. Belki devamında artık Timur'un Timur'u da düzeltebilecek, o duyguyu yaşatabilecek, başka şeyleri gösterebilecek bir şey olabilirdi diye sevindim.
Ama en azından konuşmuş olmalarına, çünkü herkes işte konuşmayın, işte şeyden sonra konuşursun falan dedi ama bence konuşmalıydı.
Falan çok iyiydi.
Çünkü yani zaten çok riskli bir ameliyat, işte yani geri dönülmeyecek bir yol.
Diyor.
Ee, o yüzden önce konuşmaları ve bunu aşmaları hem hala için hem de Timur için çok iyi oldu.
Timur için çok iyi.
Ben şuradan şunu düşünüyorum. Ee, bir Timur babasını ya bu süreci sindirecek ve babasını merak edecek. Bir de Timur'un babasını göreceğiz. Ama Aklıma biri geliyor ki
Benim de galiba aynı kişi geliyor aklıma. Ee, halanın da özellikle Çağla'yla konuşmasından sonra
aynen.
e, ben düşündüm ki aslında Timur bir Okaner midir?
Timur Tolga'nın kardeşi midir?
Yavuzoğlu değil de
Yani benim aklıma nedense o sahneyi izleyince bu geldi.
benim de o geldi. Çünkü halanın bu kadar bu kadar Okanerlerle ilgili bir şeyleri bilmesi Tolga'nın içine dışına kadar olabilir
O zaman odur. Ya tamam, aile dostu, samimi olabilirler ama o sahne bunu hissettiriyorsa zaten bunu hissetmemiz içindir diye düşünüyorum.
diye düşünüyorum.
O yüzden Tolga ve Tuğra'yla, Tuğra da benziyor Timur'a.
Timur'a.
Bakarsanız bir hani benziyor.
Hareket tavır olarak. Hatta ikisinin karışımıymış gibi ama en çok Timur'dan almış gibi.
Aynen. Onlar kardeş olabilir mi?
Yani ben öyle hissettim, öyle olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, bununla ilgili de halanın geri kalan belki eşyalarından ya da durumlarından ya da Timur'un iyice araştırıp bir şeyleri didikleyip öğrenmesinden de bu sonuca varılacakmış gibime geliyor.
Araştırmasından.
Yani ve sonra da şimdi baktığın zaman da Timur da başhekim. O hastanenin başhekimi aslında sahip olması gereken bir yer de orasıymış. Tabii o kendi başarıları ve şeyiyle geldi. Orası ayrı bir konu.
Timur kendi kendine işte halaya e, karşı şey falan diyordu ya işte. Ben başka biri olur muydum? Belki de kim olurdum diye. Ee, dediğin gibi bence şeyin kardeşi çıkınca, Tolgaların kardeşi çıkınca aslında yine de e, aynı kişi olurmuş. E, tam olarak olmasa da yine doktor olurmuş.
Olurmuş.
E, yine o koltukta oturabilirmiş e, gibi bir durum olup belki de hani o Timur'u da birazcık psikolojisini de toparlar diye düşünüyorum.
Oturabilir. Rahatlatır. Aynen öyle.
Çünkü hani zaten e, Aziz Yavuzoğlu'yla e, şey de birbirine benzer insanlar diye düşünüyorum ufaktan.
Benzer insanlarmış, evet. Çünkü Tolga'nın da buna bu kadar yönelmesi, işte Tuğra'nın öyle bir karakter olması, böyle bir yapılar falan filan deyince aslında aile yapılarının da benzediğini bir noktada bence hissettiriyorlar yani.
He.
Baktığın zaman doğal olarak yine böyle bir şey olurmuş ama işte sadece şöyle bir detay var ama Nevra tarafından değil de çünkü Nevra da Aziz'in e, şeyinde onun yaşama tarzına göre yaşamış biri olduğu için evlendikten sonra belki halas yani aslında gerçek annesiyle büyümüş olsaydı nasıl işte Bahar ve Timur arasında bir ilişki varken çocukların Bahar'ın yetiştirilmesiyle nasıl bir tavır sergilediği ortada.
Evet. Hı hı.
Belki de işte gerçek annesinden öyle bir şey görseydi yine bambaşka biri olabilir diye getiriyor olaya.
Karakter olarak evet olabilirdi tabii ki.
Evet.
Zaten Bahar'ın yaptığı anneliğe bu bölümde Timur'un çok bakışını gördük.
Çok bakışı gördük.
Orada aslında kendi çocukluğunda e, öyle bir annesi olsaydı nasıl olur? Çünkü halayla Bahar benziyorlar. E, O hep onu düşündü diye düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Yani Timur'a üzüleceğimiz de aklıma gelirdi bu arada. Yani Timur'a güldüğümüz de oldu.
Oldu aynen.
<laughs> İlginç bir karakter. Kızıyoruz, işte sinirleniyoruz, sevmiyoruz falan ama yani bize bazı duyguları hissettiriyor.
Seviyoruz ama geçiriyor çok fena.
Efsun ve şey var, Seren var.
Seren. Barıştılar.
Artık, artık bir daha hani bir daha sürekli kavga gelmez diye düşünüyorum yani.
Buradan dönülmez. Aynen. Efsun da yaptığı hatanın farkına vardı.
Anladı artık, sonuçlarını gördü.
Seren de aynen. Seren de nasıl bir şey yaptığını, nasıl adım atması gerektiğini bildi. O adımını attı. O da artık bir şeyler tamamıyla oturmalı ve ona göre davranmalı. Bahar yine ekstra onunla konuştu.
Evet.
Bir de öyle bir durum var. Artık kendini onunla kıyaslaması gibi bir durum söz konusu olmamalı diye düşünüyorum. Ha tabii.
Ama tabii halayı kaybetmemizde Efsun suçlanacak.
Evet.
Maalesef.
Yani
Çünkü hani aniden ameliyata alınması gerekirdi.
aniden böyle bir şey yaşanması
Halbuki ameliyat yapılmayacaktı.
yapılmayacaktı.
Değerlerinden dolayı falan. O yüzden orada bir şey göreceğiz ama yine umuyorum ki yani Seren'le Efsun arasında böyle hani sürekli gel git değil de daha toparlanmaya yönelik bir ilişki olur.
Göreceğiz. Olmaz. İnşallah öyle olur. Ya özellikle onun ölüm saatinin onun doğum saati, çocukların doğum saati falan olması ve böyle bir şey olması çok çok başka bir yer bence.
Evet.
Ee, neye sev ya hem sevinmek hem de üzülmek ama ikisinden de bunu hissediyorken utanıyor olmak gibi bir durum söz konusu diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi o çocuk yani ne bileyim biraz şeydi yani sonu öyle olması, öyle bitmesi yani en azından halanın şeyini görseydik ya da bir süre sonra mı olsaydı ya bilmiyorum yani çok çok başka bir yer orası benim için. Evet efendim, Bahar'ın gelen yeni bölümüyle ilgili düşüncelerimiz bunlardı. Bizi bir öyle yaptı, bir böyle yaptı, bir sevindik, bir üzüldük, sonunda mahvolduk falan filan derken siz neler düşündünüz, neler hissettiniz? Lütfen aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.